Aynı konuda tasavvuf, maneviyat konusundaki sıradaki bildirimi sunmak için Sayın Doçent Doktor Dilorom HAMROEVA'nın kürsüye davet ediyorum. Onun bildirisinin konusu Türk Dünyası Medeni Manevi Devrimleri Evrensel Rönesans, Sultan Hüseyn Baykara ve Alişir Nevai Nevai'dir ve kısaca bir özgeçmişi Dilorom HAMROEVA Doçent Doktor Almanya'yı temsil etmektedir. Kendisi Özbek asıllı bir araştırmacı arkadaş. iki bin dörtte doktorasını yapmıştır. iki bin beş iki bin yedide Buhara Teknoloji Üniversitesi'nde çalışmış. Ondan sonraki faaliyeti Amerika'nın Indiana Üniversitesi'nde ve sonradan Alam-, Almanya'nın Düsseldorf Üniversitesi'nde devam, e, devam etmiştir ve halen Düsseldorf Üniversitesi'nde misafir araştırmacısı olarak çalışmaktadır. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Değerli oturum başkanım, muhterem Hazirun. Öncelikle hepinizi kendi adıma Özbekistan Bilimler Akademisi ve Özbekistan'daki tüm bilim insanları adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Benim bugünkü konuşmam Türk Dünyası Medeni Manevi Devrimleri, Evrensel Rönesans, Hüseyin Baykara ve Alişir Nevai üzerindedir. Biz e, her zaman e, Türk Dünyası e, yönetmenleri hakkında konuşurken genelde Alman e, Türkologları, Rus Türkologları üzerinden genel olarak bizim dil bilim ve edebiyat bilim, e, eski Türk edebiyatı derken genel olarak bunlar üzerinden konuşuyoruz ve o yüzden kendi tarihimize karşı objektif bazı fikirleri söylemekte çekiniyoruz ya da çekinmek harici bilgi dışı kalıyoruz. Bunlardan biri yani genel tarihlerde ya da edebiyat kitaplarında daha çok hani sarhoş olduğu yani e, ve e, Türk dünyasında yani kendisinin e, törünü, e, varisi, taht varisi Mumin Mirza'yı ölümünde suçlanan Hüseyin Baykara'dır. Fakat Hüseyin Baykara'nın çok yetenekli bir şahıs. Türk dünyası, Türk dili için yeni bir Rönesans devri açtığını, devrimi açtığını unutuyoruz. Onun hizmetleri göz, göz yumuyoruz ki yani bu genel olarak bu Avrupa Türkolojisinin etkisi altında çalıştığımızdandır. Ben bugün e, Hüseyin Baykara'nın tek bir tarihi noksanı, Mumin Mirza'nın ölümü haricindeki Türk dünyası için yaptığı büyük hizmetler üzerinde konuşmak istiyorum. Hüseyin Baykara kim? Hüseyin Baykara, e, Zahireddin Muhammed Babur'un Baburnamesinde Kerimetü Tarafayn, yani her iki taraflama anne ve baba tarafından Timurilere ait olduğu, Devlet Şah Samarkandi'nin Türkiye, Hubbi Türkiye, yani Türk'ün köküdür.
esaletidir diye hatırlanan büyük bir padişah sultandır. Fakat Osmanlı tezkirelerinde e, bilmem ne sebeple onun İran padişahı ve Hosrevi Devran olduğu söyleniyor. Aslında İran ya da İran kö kökenine hiçbir ilgi alakası olmayan bir padişahtır Hüseyin Baykara. Hüseyin Baykara'nın e, bildiğimiz gibi e, otuz sekiz seneye yakın e, iktidarda oluyor ve dört yaşında babadan, yani babası vefat ediyor, on dört yaşında annesinden de ayrılıyor ve hiçbir başka şehzadelerle karşılaştırdığımız, karşılaştırdığımızda hiçbir, hiçbir şansı yokken kendi emekleriyle saltanatı kazanıyor ve gerçekten Horasan bölgesinde çok büyük bir başarılar gösteriyor. Çünkü onun döneminde yüz sekizden fazla medrese ve mescitlerin yapılması, camilerin yapılması, otuzdan fazla hammamların, hammam dediğimiz bugün bildiğimiz sıradan bir hamam değil efendim, yani Türk kültürünü, Türk dünyasının mimarisini yansıtan büyük bir hani hazine gibi bir mimarilerin yaptırdığı, hastanelerin yaptırdığı ve onun iki hastanesi o dönemde tıp akademisi derecesinde olduğunu söylemek gerekmektedir. Hüseyin Baykara'nın e, Türk dünyası için yaptığı en büyük hizmetlerden biri de onun Türk dilinin devlet dili ve ayrıyetten dünya iletişim dili derecesiye çıkarmak üzerindeki hizmetleridir. Hüseyin Baykara bin dört yüz altmış dokuzda Abu Seyyid Mirza'dan sonra hani iktidarı ele geçiriyor, onun elinden devlet alıyor ve aynı dönemde iktidarı ele geçirdiği hemen o ayda Alişir Nevai o dönemlerde Sultan Abu Seyyid Mirza sebebiyle Samarkand'a ihraç edilmiş, yani sürülmüş bulunmaktaydı. Ona kendi mektubatını gönderiyor ve onu Horasan'a, yani Hirat'a talep edip alıyor. Yani şimdi burada bir, bir ayrı hususu önemsememiz gerekiyor. O dönemde Samarkand ayrı bir devlettir ve bir padişahın bir sürgün edilen, ihraç edilen birisini talep edip alması yani böyle kolayca bir iş değildi. Yani Alişir Nevai'nin de onun talebine göre Horasan'a gönderilmesi onun aslında e, iktidara geçtiği, yeni geçtiği dönemlerde bile, yani yirmi yaşlarında bile çok büyük bir saygı ve sevgi kazanabildiğindendir efendim. Yani Hüseyin Baykara e, Alişir Nevai talep ediyor. Alişir Nevai Herat'a geldiği aylarda bin dört yüz altmış dokuz yetmişlilerde ferman çıkartıyor ve bu fermana göre Türkçe, e, Horasan devletinin resmi dili Türkçedir.
Ve bu e, Türkçenin, e, e, onun edebi, edebiyatının dili de Türkçe olması üzerinde hizmetleri çoktur. Ve devlet içindeki bütün resmi yani e, kurumun bu dilde idare yönetiminin e, yönetimini e, yere getirmelerini talep ediyor. Yani e, bu sıradan bir e, istek, sıradan bir heves değil. Yani bir fermanla bunun icraata getirilmesi bile onun çok önceden bunu planladığını gösteriyor. Hele ki e, biz biliyoruz yani Alişir Nevai'nin hatıranamalarından ya da Handemir Mirhand eserlerinden, Zeynettin Vasifi'dir. Başka yeni tezkirelerden biliyoruz ki o dönemde Hüseyin Baykara da Alişir Nevai'de genel olarak esas Fars eserlerinden, Farsça eserlerden eğitim aldılar ve e, edebi kitapların daha çoğu Fars dilindeydi. Fakat Alişir Nevai o dönemde Hüseyin Baykara'nın bu projeyi gerçekleştirmesi, bu fermanı e, yani e, çıkartmasının esas sebebi onun Emir Timur'a özenmesindendir. Yani Hüseyin Baykara bin dört yüz doksan sekizde o Bediüzzaman'a yazdığı bir, bir mektup var. Şu an İran'da hani Milli Kütüphane'de saklanan bu mektupta diyor. Oğlum Bediüzzaman, biz kim Türk yani biz kim Türk? Bu devleti Türkiye idare için kurduk. Yani mektubun başlangıcından biliyoruz ki biz sadece Türk dilini değil, idare kurumu da yönetimi de Türkçe kurduk. Yani tek bu mektuptan bilebiliyoruz ki insanın en baştan planladığı budur. Ve biz Timur'un, Büyük Timur'un yani e, yaptığı kurumu devam ettirmek zorundayız. Yani o dönemlerde biliyorsunuz e, Bediüzzaman'la arasında küçük bir fitneden dolayı e, savaş çıkıyor oğluyla ve e, padişahın oğluna yazdığı mektuptan göster görüyoruz ki o Timur'un yarattığı, ortaya koyduğu Türk dünyasındaki Türkçe devlet yönetimini devam ettirmek zorundayız. O yüzden bu savaşa gerek yok anlamında bir mektup yazıyor. bin dört yüz doksanlarda biz ayrıyetten önemsememiz gereken ikinci bir belge vardır. bin dört yüz doksanlarda Alişir Nevai'nin kardeşi Derviş Ali Sultan bir isyana hani baş olduğundan, başçılık ettiğinden dolayı öldürülüyor ve o dönemlerde ondan yani sekiz ay önce Alişir Nevai üzerinden saray vezirleri bir fitne yapıyorlar ve Hüseyin Baykara Alişir Nevai'yi korumak amaçlı, yani korumak amaçlı Estraba'da e, vali olarak gönderiyor. Yani Astrabad'a vali olarak gönderilmesini genelde Rus Türkologları, bir de Avrupa Türkologları, onlardan esinlenen biz bile, yani Türk Türkologları bile diyoruz ki ha Hüseyin Baykara ve Alişir Nevai ortasında efendim fitne çıktı ve aldılar Hüseyin Baykara'nı Astrabad'a sürgün ettiler. Bu hiç doğru değildir efendim. Çünkü orada on sekiz vezir ve bey bir araya geliyorlar, Alişir Nevai'ye karşı fitne yapıyorlar. Çünkü Alişir Nevai'nin bir tek kendisinin aldığı maaş, oradaki tüm vezirlerin bir aylık aldıkları maaşla aynı denklikteydi. Ve Alişir Nevai üzerinde yapılan fitnelerden dolayı Sultan Hüseyin Baykara onu korumak amaçlı Astrabad'a gönderiyor. Fakat aradan sekiz dokuz ay geçtikten sonra mezkur isyandan dolayı onun kardeşi Derviş Ali Sultan yani idam ediliyor. İdamdan sonra aynı e, isyanda Alişir Nevai'nin başçılık ettiğini iddia eden vezirlere ve bütün beylere karşı. Şimdi efendim burada bir şeye dikkat, dikkat etmemiz gerekiyor. Bütün saltanatın yönetmenlerini karşısına bir tek Alişir Nevai için alabilen insan bu Hüseyin Baykara'dır. Bu büyük bir cesaret. Şu an tamam efendim, toparlıyorum.
Dilaram Hanım, toparlamaya davet. Toparla.
Ve bin dört yüz doksanlıda Alişir Nevai'yi hani bütün bu e, sorunlardan e, kurtarma, e, aklama ve ayrıca himaye etme, yani koruma amacıyla ikinci bir fermanı veriyor ve bunun Alişir e, Hüseyin Baykara, Sultan Hüseyin Baykara e, devletin birçok projelerini aslında hani mimari projeleri olsun, devlet yönetim projeleri olsun birçoğunu Alişir Nevai üzerinden gerçekleştirdi. Fakat Türk Dili projesini genel olarak Alişir Nevai üzerinden gerçekleştirdi. Ve bunun en e, eski dönemlerde, o küçük e, çocukluk arkadaşlık dönemlerinden belli bir hani seviyede kendisine planladığı, onun her fermanı belgelerinde ve e, bütün e, bu bildiğimiz tezkirelerde, hatırlamalarda görünmektedir. E, Nevai şahsiyeti üzerinde e, pek çok durmamıza gerek yok çünkü malumunuz otuzdan fazla eserleri mevcuttur ve e, Türk dünyasında o dönemde bir tek e, Bedail Vakai'deki ve Mecalis-i Nefais'teki bir tek e, bilgiyi sunmak istiyorum. O dönemde Horasan civarında binden fazla Türkçe şiir yazan şair vardı. Bir tek bu, bu bilginin kendisi Hüseyin Baykara'nın nasıl bir e, ilime, ulamaya, şaire ve kendi diline hamilik ettiğini göstermektedir. Ve Alişir Nevai'nin bunların en üst e, seviyesinde, en üst kurumunun başı olarak görmektedir ve onun himayesi için ayrıca ferman vermektedir. Daha sonra Sultan Hüseyin, e, Sultan e, Süleyman Kanuni'nin hayatında buna benzer e, böyle bir e, yakınlık vaki olarak hadiselerin yakınlığını görmekteyiz. E, beni e, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Genel olarak doküman ve belgeleri hani bildiride tam metinde sunacağım.
Sayın Doçent Doktor Dilorom HAMROEVA güzel bir Türkçeyle Orta Asya'nın en altın kültür çağı Timurlu döneminin son zamanları hakkındaki değerli bilgiler için çok teşekkür ederim.